Arkadaşlar yönetim kurulu toplantısına hepiniz hoş geldiniz. Önünüzdeki dosyalarda bugün görüşeceğimiz konular mevcut ki zaten size bunlar daha önceden iletildi. Eğer dilerseniz ilk madde olan hisse por...
Herkese merhaba. Kusura bakmayın toplantınızı bölüyorum ama doğrudan usul hatası var. Bu belgelerde de göreceğiniz gibi şirket hisselerinin çoğunluğu bende. Yani yüzde elli biri. Beni tanımayanlar için hemen kendimi tanıtayım izninizle. Ben Feraye Köksal. Bundan sonra Fırat Bey'le değil, benimle çalışacaksınız.
Feraye Hanım doğru söylüyor arkadaşlar. Evet, usul hatası var. Fakat bu toplantıda değil, kendisinin size bu yeni gelişmeleri daha önce bildirmemesinde hata. O sebeple toplantımızı iptal ediyorum. Teşekkür ederim, çıkabilirsiniz.
Söylediğimi anlamadınız galiba. Buna ben karar veririm.
Hanımefendi, söyledikleriniz doğru olabilir ama burası saygın bir şirket. Usulü bilemem ancak üslubunuz tamamen rahatsız edici. Biz Fırat Bey'in kararına uyacağız. İyi günler.
İlk roundu siz kazanmış olabilirsiniz. Ama daha çok toplantımız olacak. Bana sormadan ne ihale ne yatırım. Hiçbir şeye karar vermeyeceksiniz. Size on beş gün süre. Şirketinize, a pardon, şirketimize ait tüm bilgileri her detayına kadar benimle paylaşmak zorundasınız. İyi günler.
Herkesin karanlığı kalbinde, herkesin hikayesi gizli bir yara. Kimsesiz bir gölgeyim yapayalnız.